Hamileliğinizin on ikinci haftası. Artık on haftalık ve neredeyse bir erik büyüklüğünde. beş virgül dört santimetre uzunluğa ve on dört gram ağırlığa sahip. Bebeğiniz içinizde hareket ediyor. Siz henüz hareketlerini hissetmeseniz de yüzmeyi ve tekme atmayı bırakmıyor. Vücudunun ana organları zaten gelişmiştir. Şimdi onları işe koymanın zamanı geldi. Böbrekler zaten az miktarda idrar üretiyordu. Hala çok seyreltik ama mesaneniz dolmaya başlıyor. Gün boyunca aç olacaksınız ve bazı hamilelik istekleri ortaya çıkabilir. Daha genç bir görünüme ve daha sağlıklı bir cilde sahip olacaksınız. Yine de bir miktar sivilce ortaya çıkabilir. Artık hamileliğinizi resmileştirebilirsiniz. Bebeğinizi yani gebeliğinizi duyurma zamanı. Bebeğin ilk bakımı ve emzirmesini araştırmaya başlayabilirsiniz. Kanalımızda bebeğiniz doğduktan sonra da yararlanabileceğiniz bakım ile ilgili içerikler gelecek. O yüzden kanala abone olmayı ihmal etmeyin. İştahınızı kontrol etmeye ve sağlıklı beslenmeye devam etmelisiniz ve yürüyüşe çıkmanız çok önemli. Yeni haftalık hamilelik ipuçları ve genel sağlıkla ilgili videolar için abone olup zili etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler.